Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir çekiliş videosu yapacağım arkadaşlar. Bu çekiliş videosu için sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Bu çekiliş videosu çok güzel olacak. Kanalıma katılanlar, kanalıma abone olanlar, katılıyorum yazanlar ve sevgili abonelerim için arkadaşlar bir çekiliş videosu. Birinciye 5, ikinciye 4, üçüncüye 3 abone vereceğim. Şöyle isimler de var. Bir dakika. Tamam. Arkadaşlar şöyle. Bir dakika. Arkadaşlar burada isimler var. Arkadaşlar Toys Antun var. İsimlerini yazdım. Toys Antun çok sevgili ablam arkadaşlar. Çok iyi bir kanal. Ben oyuncak videoları falan çekiyor. Çok seviyorum arkadaşlar. İyi ki varsın. Toys Antun. Barbie ve Nehir'in Dünyası. O da çok iyi bir kanal. Siz abone olun bence. Simay Günlükleri. O da çok sevdiğim bir insan. Ela ile Eğlence Keyfi. O da çok iyi bir kanal. Minaduru Mini Etkinlikler. O da yeni tanıştığım bir kadar. Bidik TV. O da güzel. Leyla TV. O da gayet güzel videolar çekiyor. Oyuncak Galaxy. O da güzel bir kardeşimiz. Evet arkadaşlar, isimler bunlar. Çekilişi yapacağım. Çekiliş yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, isimler burada. Bakın size ne göstereceğim. Neyse. Ben Minaduru Mini Etkinlikler. Katlayalım. Şunu da göstereyim. Toys Antun. En sevdiğim kanallardan. Hah. Bir dakika. Burada kim var? Evet, Oyuncak Galaksisi. Yazın birazcık kötü. Onu da koyalım. Barbie ve Nehir'in Dünyası. Şeker Kızlar adlarını değiştirmiş. Önce de Şeker Kızlar. Hızlanalım. Badık TV. Daha fazla bekletmeyeyim size. Bu çekilişi ne zamandır bekliyordunuz arkadaşlar. Ben size teşekkür mahiyetinde bu çekilişi yapacağım. Arkadaşlar bu çekilişimde hediye veremiyorum. Bir sonraki çekilişimde hediye de vereceğim. Simay Günlükleri. Bunun gibi çekiliş daha çok istiyorsanız like atın. Like atın, beğenin, yorum yapın, abone olun. 50 abone özel yine çekiliş yapacağım. Aslında 50 abone özel yapacaktım ama 50 abone olmadı. Bekledik bir ay. Bu kimmiş? Leyla TV.
Ve son olarak Ela ile Eğlence Keyfi. Buradayım ben. Katlayalım. Tamam. Arkadaşlar hepsini katladım. Burada 8 tane katlan var. Şurada kartta da yazıyor. Hadi bakalım. Böyle karıştıralım. Rabia karıştırsın. Bir dakika şöyle yapalım.
Karıştırdım.
Ha, tamam, karıştırdığımıza göre. Arkadaşlar şu arka planı kusura bakmayın, böyle bozuldu kamera.
Evet.
Neyse arkadaşlar. 8'de 8'de burada. Bir dakika şöyle göstereyim.
Bak. Koy.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 9, 8.
Ben söyleyeyim. 1, 2, 8,
Bir dakika.
8 tane burada.
8 tane arkadaşlar. Şöyle hadi. Hadi seçmeye başlayalım. Şöyle gözümüzü kapatalım. Seçtim. Bakalım birinci kimmiş? İlk taliplimiz Ela ile Eğlence Keyfi. Ela ile Eğlence Keyfi'ni tebrik ediyorum. Yorumların altına kazandım yazarsan ya da bana ulaşırsan yorumlarla sana 5 aboneni vereceğim Ela ile Eğlence Keyfi. Bir de ben aboneydim, sana 6 abone olacak. Pardon. Karıştıralım. İkinci. Acaba kim? Acaba kim? Acaba kim? Aa, Barbie ve Nehir'in Dünyası. Barbie ve Nehir'in Dünyası. Toy Sounds'un çıkmasını istiyorum. Çok iyi sevdiğimiz bir kanal çünkü. Ve seçtim. Bıdık TV. Evet arkadaşlar, son olarak da Bıdık TV çıktı. Burada da arkadaşlar 3 kazananımız var. Ela ile Eğlence Keyfi birinci. Barbie ve Nehir'in Dünyası ikinci.
Bir de TV.
Bıdık TV üçüncü arkadaşlar. Bunlar yorumlar altında kazandım yazarlarsa abonelerini vereceğim arkadaşlar. Tebrik ediyorum öncelikle. Burada bir tane daha seçe 3 3. Biz şöyle yapalım arkadaşlar. Herkes kazansın. 1 2 3. Şunu da açalım.
Arkadaşlar Toys and Fun. Birinciye 5, ikinciye 4, üçüncüye 3, ikinciye 2 verelim. Üçüncüye de dördüncüye 2 abone veriyorum. Toys and Fun. Zaten ona aboneyim de. Bir dakika. Oyuncak Galaksisi. Simay'ın günlükleri.
Simay.
Ve son olarak
Tabii.
onu da sana aç abi ya.
Tamam.
Aç onu. Mina Duru ile Mini Etkinlikler. Ve son olarak Leyla TV.
Ben açacaktım. Ben açayım.
Bak.
Leyla TV.
Evet arkadaşlar. Pardon. Tut abi şunu tut. Bir dakika. Birinci. Birinci. Leyla ile Eğlence Keyfi. İkinci Barbie ve Nehrin Dünyası.
Ben de söyleyebilir miyim?
Üçüncü de
Bıdık Bıdık TV.
Bıdık TV adını değiştirmiş. Dördüncü Toys and Fun. Beşinci Oyuncak Galaksisi.
Birinci
Altıncı Mina Duru ile Mini Etkinlikler.
ben de onu Leyla TV.
Yedinci Simay Günlükleri. Sekizinci de Leyla TV. Arkadaşlar sonuncularda bir abone, üç birinciye 5 abone, ikinciye 4, üçüncüye 3 abone. Bunlar yorumlara kazandım yazarlarsa abonelerini geleceğim. Görüşmek üzere. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.